Evet arkadaşlar, bugün Side'ye veda ediyoruz. Artık Side'den ayrılma zamanı geldi. Demir alma zamanı geldi. Şimdi buradan kısmet olursa Alanya istikametine doğru devam edeceğim. Tabii ki Alanya'ya kadar gitmem belki ama Alanya'nın yarısında falan hangi güzel bir yer gördüm, oralarda niyetim mola vermek. Mola verip böyle ufak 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 devam etmek. Mersin'e kadar Allah izin verirse kesin gideceğim. Mersin'den sonraki gün ne getirir ne getirir bilinmez tabii. Ola ki herhangi bir aksilik olmazsa Mersin'den sonra elbet güzergahımda herhangi bir değişiklik olmayacak. Düşüncem Van'a kadar gitmek. Van, Siirt, Hakkari, Muş, Bitlis. Buraları keşfedip oradan da Ardahan'a geçmek. Ardahan'dan da Karadeniz'e geçmek. Karadeniz'den de Allah izin verirse evime dönmek. Tabii bu süreç ne kadar alır, ne kadar zamanımızı alır artık bakacağız. Şartlara göre hareket edeceğiz. Şartlar neyi getirir, neyi götürür bakacağız, ona göre yolumuza devam edeceğiz. Şimdi bir haftadır bu Side oteller bölgesindeydik. Yeterli. Burada daha fazla durmanın bir anlamı yok. En iyisi yavaş yavaş gitmek. Bugün de hava sanki böyle biraz kapalı. Yani güzel ama güneş böyle bulut bulut güneşi kapatıyor.
Bu gördüğümüz karşıdaki otel
Şey mi? Ya ben bir çalışayım da akşam arayayım ya. Ben bir çalışayım müşteri geldi.
Kristal Sungrite Otel'di.
Tamam iyi çalışıyorum hadi. Tamam tamam.
Ya Sungrite ya Sunset olacak. Bir zamanlar tabii burada kalmıştık. Şu anda onun önündeyim. Şöyle bir eskiyi iade etmek istedim. Son olarak onun önünden geçiyorum. Orası da herhalde el değiştirdi. Tadilata girmiş. Şu anda orada büyük bir çalışma var. Hummalı vaziyette. Herhalde bu yaza mı hazırlamaya çalışıyorlar bilemiyorum ama şu anda çalışma var. Neyse. Evet. Söyleyeceklerim bundan ibaret. Bir daha Side'ye ne zaman geliriz? Bir daha kısmet olur mu? Olmaz mı? Ona artık bu canı veren Yaradan'a bağlı. Allah ömür verirse belki bir daha geliriz. Ama Allah ömür vermezse, kısmet etmezse bir daha gelemeyiz herhalde. Evet arkadaşlar, şimdilik hepinize hoşça kalın diyelim. Dostça kalın. Şöyle son olarak da bir çekeyim tekrar. Şu Side'nin burnu. Yani şu karşıki vinci görebiliyor musunuz bilmiyorum ama o vincin olduğu yer şey oluyor. Side tarihi antik kent. Bilmiyorum buradan gözüküyor mu? Tabii ben gözle görebiliyorum ama siz kameradan görebilecek misiniz bilmiyorum. İşte bu otelin tabii bayağı büyük bir sahası var. O bakımdan buralar bomboş. Tabii tadilata girdiği için. Şöyle bir çekeyim. Şu soldaki ağacın hemen arkasındaki odada kalmıştık. Şu asansörle de yemekhaneye çıkıyorsun.
İşte yaşanmış güzellikler bir şekilde insanın tabii aklına geliyor. İmkanlarımız tabii o zamanlar müsaitti. Buradaki otellere gelip bir hafta tatil yapabiliyorduk. Ama şimdi aynı şeyi maalesef söyleyemeyeceğim. Şimdi olsa biraz çok zor diyebilirim. Evet, şimdilik hepinize hoşça kalın, dostça kalın, bizimle kalın. Muhakkak iyi şeyler izleteceğiz Allah izin verirse. Yani abone olmak sizin elinizde. Olabilirsiniz, olmayabilirsiniz. Tercih sizin tercihinizdir. Saygı duyarım. Abone olun diye ısrar etmiyorum. Çünkü gerek hissederseniz, izlemek isterseniz, bizi takip etmek isterseniz, abone olursanız devamlı bir aile gibi bu şekilde görüşürüz. Hoşça kalın.